Evet arkadaşlar, 8. sıramıza video çektim ama yanlışlıkla sildim. Bunda da 8. sıramızda da yine 3 zincir çekiyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 11 ve 12 tane trabzan yapıp 12. trabzana çift batıyoruz. Yani toplamda 13 oluyor. Aralar 12 batıyoruz. 12 tane trabzan batıp 13.'ye çift batıyoruz. Yani 12. battığımız trabzanın yanına bir trabzan daha batıp sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi 9. sıramızdayız. Tekrar 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Emin olmak için tekrar sayıyorum. 13, 14. Zincirimiz hariç 14 tane trabzan yaptık ve 14. trabzanımıza çift battık. Yani 14 ve 15 bir arada oldu. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ve 15'i tekrar 14. trabzanı battığımız deliğe batıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz.